Arkadaşlar şimdi 2 aylık 65 günlük bir yavrumuz var. İlk defa aport çalışması yaptıracağız. Gel bakayım, gel gel. Gold gel kızım, gel gel. İlk defa bir aport çalışması yaptıralım dedik. Bir bakalım, gel işte işte. İşte. Aferin aferin. Aferin benim kızım, aferin. Al gel, al gel. İlk defa bir aport çalışması yapacağız. Bakalım ne yapacak. Al gel, al gel, al gel, al gel. Al gel. Aferin sana. Aferin Gold'a. Aferin. Aferin bak. İşte bu kardeş arkadaşlar. Gördünüz mü? Aferin. Bir kere daha deniyorum. Hadi. Aport. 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 Aferin. Al gel. Al gel kızım. Al gel. Al gel. Aferin. Aferin. Hani bırakmıyorsun. Geliyorsun benim peşimden. Al gel. Al gel. Al gel kızım. Al gel. Aport. Aport. Şşt. Al gel. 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 Getir. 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 Aferin sana.